Yorgunum usta. Arkası kesilmeyen dertlerimden. Her yeni güne umut ekmekten. Umutlarımın kırılışını bir bir izlemekten. Yorgunum usta. Çaresizliği kolye gibi boynumda taşımaktan. Hangi köşe başında başıma ne gelir diye düşünmekten. Düşüncelerimin arasında can çekişmekten. Yorgunum usta, yorgun. Olmazı oldurmaya çalışmaktan. Aynı yalanları ayrı ayrı insanlardan duymaktan. Hayırlısı deyip şiiri yaşamaktan. Kendi yaralarıma tuz basıp bu da geçer deyip kendimi avutmaktan. Aynaya bakıp da kendime yalanlar uydurmaktan. Yoruldum be usta, yoruldum. Gözlerimin uykusuz, dilimin acı meyler tatmasından. Bir şişe rakıya derdimi açmaktan. Boşalan her kadehe gözyaşımı akıtmaktan. Yoruldum usta. Oysa bu kadar kısa olmamalıydı mutluluklar. Acılarımı sahte tebessümlerime gizlememeliydim. Mesela daha çok gülümsemeliydi dudaklarım ve daha fazla mavi şiirler yazmalıydım mürekkebim. Acının resmi değil, tadı damağımda kalan mutluluğun portresini çizmeliydim. Olmadı. Olduramadım. Oldurmaya çalışmaktan da yoruldum usta. Yoruldum. Kan kırmızı olmuş gözlerimle değil. Ya da parmak aramda içmeyi unuttuğum sigaramın bıraktığı yanık izleri de değil. Bunca kederi kader deyip susmaktan, dilimi dizginleyip düşüncelerimin intihar eylemlerine karışmasından, mavi düşlerime karalar çalınmasından, içimdeki şeytan ile durmadan savaşmaktan, kırkıma gelip kırklanamadığım acıları yaşamaktan yoruldum artık. Yoruldum usta. Yoruldum. Yoruldum.